Herkese merhaba, ben Burak Ertem. Bugün yepyeni teknolojili bir aracı yepyeni bir çekim tekniğiyle size anlatacağız. Nasıl mı? Bakın şöyle ekranı biraz kaydırın. Etraf çok güzel. Görüyor musunuz? Hadi o zaman otomobili anlatmaya başlayalım. Fiat Egea'yı herhalde görmeyeniniz, bilmeyeniniz yoktur. iki bin on beş yılında Bursa'da üretilmeye başlayan ama daha önemlisi her şeyle Türk mühendisleri tarafından tasarlanan Fiat Egea birçok kez yılın otomobili oldu. Yollarda da zaten bolca görüyorsunuzdur. Farklı karoser seçenekleriyle çıktı. Sedanı var, hatchback'i var, arkamda görmüş olduğunuz cross versiyonu var. Ayrıca yine bir de station wagonu var. Avrupa'da ise Tipo ismiyle satılan Fiat Egea'nın son versiyonu ise arkamda görmüş olduğunuz hibrit. Şimdi size bu otomobilde ne yenilikler var onları anlatayım. Fiat Egea'da geçtiğimiz sene bir makyaj yapmıştı ve bu makyaj sonucunda farlar, şu ızgara, tampon vesaire hepsini değiştirmişti. Bu makyajı en çok ele veren özellik ise buradaki amblemin değişmesi oldu. Makyajla birlikte cross versiyon da satışa sunuldu. Peki cross versiyon ne? Yerden biraz daha yüksek, S U V görünümlü, biraz daha crossover olarak adlandırılan bir versiyon. Yerden normal bir hatchback'e göre dört santim daha yüksek. Ayrıca burada tavan çıtaları var. Bu tavan çıtaları da yaklaşık üç santim yükseltiyor ve toplamda bir hatchback Egea'ya göre yedi santim daha yüksek bir otomobil bu. Onu diğer versiyonlardan farklı gösteren en büyük özellikleri bu çamurlukları çevreleyen koruma plastikleri. Aynı şekilde ön tampondan devam ediyor. Şuradaki ayrıntılar çok daha güzel. Krom görünümlü ayrıntılar var. Biraz daha otomobile kaslı ve daha S U V vari bir görünüm sağlıyor. E, jantlarımız biraz daha farklı. Dediğimiz gibi tavan barlarımız var. Burada krom ayna kapaklarımız var. Arka tarafa da şu şekilde geçtiğimiz zaman Fiat Cross versiyonlara arkaya bir cross yazarak da imzasını atmış bulunuyor. Peki hibritte ne farklılıklar var? Şöyle bir genel baktığınız zaman Aslında çok bir farklılık yok. Kendini buradaki yazıdan belli ediyor. Ön çamurluktaki yazıdan belli ediyor. Bir de tabii şu ön ızgaraya baktığınız zaman da hibrit olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü burada otomobilin duruma göre daha fazla hava almasını sağlayan, dolayısıyla soğumasını sağlayan aktif açılıp kapanan kapakçıklar mevcut. Ama tabii siz onu uzaktan göremeyebilirsiniz. Tabii buradaki full led farlar ve şuradaki görünüyor mu bilmiyorum ama radarlar ve sensörler de bu otomobilin yüksek donanımlı olduğunu gösteriyor. Hibrit sadece cross versiyonunda gelmiyor. Sedan versiyonunda da var, hatchback versiyonunda da var. Aynı zamanda cross vagonda da hibrit versiyonumuz var. Tabii cross'un şuradaki marşpiyelerini de unutmamak gerekiyor. Dilerseniz şöyle bir bagaja göz atalım. Bagaj kapasitemiz de çünkü hatchback olmasına rağmen bayağı iyi. dört yüz kırk litrelik bir bagaj kapasitesi var. Sedan'da bu değer beş yüz yirmi, Station Wagon'da ise
beş yüz elli litre olarak veriliyor.
altmışa kırk oranında katlanan koltuklarımız var. Bu taraf daha geniş olarak katlanıyor. Bu taraf ise tek yönlü olarak katlanıyor. Hemen altında ise trafik kitimiz, lastik tamir setimiz vesaire bulunuyor. Bu güzel renkli otomobili dışarıdan şöyle kısaca tanıttıktan sonra dilerseniz sürüşe geçelim. Bu arada anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma da bu otomobilde mevcut. Nasıl? İçi de gayet güzel duruyor değil mi?
Evet, böylesine teknolojik bir otomobilde ne demiştik? Anahtarsız giriş ve çalıştırma var demiştik. Dolayısıyla bu anahtarı aslında cebimizden çıkarmamıza gerek yok. Ama ben yine de çıkartıp burayı bir yere koyuyorum. Aynı durum cep telefonunuz için de geçerli. Cep telefonunuzu da bir kabloyla otomobile bağlamanıza gerek yok. Çünkü kablosuz şarjınız var. Aynı zamanda da telefonunuzun markası ne olursa olsun Android Auto ya da Apple CarPlay kablosuz olarak bağlanabiliyor. Yerine koyalım. Telefonumuz şarj olsun ve otomobilimizi çalıştıralım. Çalıştırma butonunu bir kere basıyoruz. Bir kere daha basıyoruz. Bakın gidebilirsiniz diyor. Devrede diyor. Tamam. Bu arada şanzıman da otomatik. Egea'da artık otomatik var. Bakın bataryamızın şarjı biraz düşük. yüzde on dokuz kadar. Fakat ilk çalıştırmayı elektrikle yapıyor. Ve elektrikle gidiyor. Zaten elektrik motoru nerede daha çok avantajlı? İlk çalıştırmalarda ve trafikli durumlarda. Bu tip senaryolarda otomobilin motoru çalışıp tekrar stop ettikçe ya da işte dur kalklarda çok fazla yakıt tüketirsiniz biliyorsunuz. İşte burada elektrik motoru devreye giriyor. Aynı zamanda bu tip frenlerde ya da yokuş aşağı gidişlerde de kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek motoru şarj ediyor. Daha doğrusu bataryaları şarj ediyor.
Şimdi şarjımız biraz düşük olduğu için benzinli motorumuz devreye girdi. yüzde on beşlere kadar bataryamız düştü. Fakat şu anda bakın yüzde on yedi, on sekiz motor çalıştıkça bataryayı şarj ediyor. Ve bir süre sonra içten yanmalı motor duracak ve elektrik motoru tamamen devrede olacak. Onu da zaten bu monitörden görebiliyorsunuz ya da bakın buradaki akıştan görebiliyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman da bakalım hemen Apple CarPlay'imiz geldi. Bakın stop etti. Yine elektrikle gidiyoruz. Buradaki monitörden de ne kadarını elektrikle gittiğinizi, ne kadarını benzinli motorla gittiğinizi gösteren bir tablo var. Sürüş geçmişini de buradan yine görebiliyorsunuz. Bu arada Fiat'ın Connect diye bir uygulaması var. Cep telefonunuza indiriyorsunuz. Bu otomobile entegre ediyorsunuz. Bu otomobile entegre ettiğiniz zaman da dışarıdan onu kontrol edebiliyorsunuz. Mesela sizin sürüş tarzınızı da orada puanlıyor. Ekonomik mi sürdünüz yoksa çok mu gazladınız? Ona göre size bir puan veriyor. Hatta oradan kasko teklifi bile alırken ona göre bir kasko teklifi yapıyor size. Diyor ki bu adam biraz hızlı kullanıyor. Bunun kaskosunu biraz yüksek yapalım. Ya da diyor ki bu adam çok sakin kullanıyor. Hiç kazası belası da yok. Bunu kaza yapma riski az diyor ve kaskoda size ciddi anlamda indirim yapıyor. Connect'te aynı zamanda atıyorum valeye verdiniz ya da çocuğunuza verdiniz. Oradan da görebiliyorsunuz. Kaç kilometre sürat yapmış, çok hızlı mı kullanmış, nasıl kullanmış onları da görebiliyorsunuz. Bakın kaç kilometre yol geldik. Batarya yüzde kırk bire çıktı. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Şimdi bu otomobilde yepyeni bir motor var. bir nokta beş litrelik turbo benzinli dört silindirli bir motor var. İçten yanmalı motor var. Onun yanında yine bir Fiat otomobilde ilk kez kullanılan yepyeni bir şanzıman var. Elektrik motoru da bu şanzımanın içinde. Şanzıman çift kavramalı ama ıslak. Çift kavramalı otomatik dediğiniz zaman bazı böyle soru işaretleri olur. Ama ıslak tip çift kavramalı şanzımanlarda bu soru işareti ortadan kalkıyor. Şimdi bu şanzımanın içinde bir tane motor var dedik. Elektrik motoru on beş kilowatt gücünde ve kırk beş Newton metre tork üretebiliyor. Bu hibrit otomobiller arasında kulağa böyle acayip bir rakam olarak gelmeyebilir. Ama zaten bu işin mantığı da Fiat lügatında biraz daha farklı.
Küçük bir batarya var. sıfır nokta yetmiş yedi kilowattlık. Dolayısıyla çok hızlı şekilde şarj olabiliyor ve tabii ki hızlı bir şekilde boşalıyor. Bakın hızlı bir şekilde şarj oluyor derken ne kadar oldu çıkalı? Bayağı az oldu. yüzde altmış üçe kadar bataryamız doldu. Çok hızlı bir şekilde doluyor gerçekten ve kullanıma hazır hale geliyor. Zaten işin mantığında da şu var. Uzun yolda vesaire aslında hibrit çok fazla devrede değil. Tabii ki belli bir hıza kadar hem benzinli motora destek veriyor hem de siz ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman ve otomobilin güce ihtiyacı olmadığı zaman sadece elektrik motoruyla yine ilerleyebiliyor. Ama hibritin asıl yararı, bakın şu ileride mesela ışıklar var, burada ortaya çıkıyor. Asıl mı? Bu arada göstergeden de ne durumda olduğumuzu görüyoruz. Bakın durduk. Motor stop etti. Elektrik motoru hazırsın, gidebilirsin diyor. Işıklarda normal şartlarda burada benzinli motorumuzun çalışıp hala yakıt tüketiyor olması lazımdı. Belli bir süre. Bir dakika, birkaç saniye. on saniye, on beş saniye, bir dakika, iki dakika. Fakat burada bakın öyle bir durum yok. Ve kalkıyorum. Elektrikle gidiyorum. Katalogda bu sadece elektrik motorunun ne kadar gideceğiyle, menziliyle alakalı bir veri yok. Ama dört beş ay önce ben bu otomobilin lansmanına katılmıştım ve orada bolca bu soru gelmişti. Ne kadar bu otomobil gidebiliyor? Bir veri yok bununla ilgili. Fakat bakın hala elektrikle gidebiliyoruz. Yani bir iki kilometre kadar ya da biraz daha zorlarsanız illa elektrikle gideceğim diye üç kilometre kadar sadece elektrikle gidebiliyorsunuz. Bakın şu anda kırk yedi kilometre hızla gidiyorum ve elektrik motoruyla gidiyorum hala. Bataryam da yüzde altmış. Burada ayağımı gazdan çektiğim an hemen zaten göstergeden de devreye giriyor. Bataryamı biraz daha şarj ediyorum. Hafif yokuş aşağıya. Bakın yüzde altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki ne kadar hızlı dolduğunu buradan görebiliyorsunuz. Sonra bu yokuş bittiği zaman bataryamız daha dolu bir şekilde tekrar ben gaza basmaya başlayacağım ve elektrik motoruyla devam edeceğim. Yani iki kilometre oldu ve hala elektrik motoruyla devam ediyorum. Yani o sizin biraz rotanızla ve kullanım stilinizle alakalı. Frene bastığım zaman daha da fazla bu arada şarj oluyor. Yani ne oluyor? Sizin burada yaratmış olduğunuz kinetik enerji, hareketli enerji elektrik enerjisine dönüşüp kırk sekiz voltluk akümüzde enerji olarak depolanıyor. Ve sonra bunu elektrik motoru kullanıyor ve otomobili ilerletiyor. Batarya doksan üç oldu. Yani yüzde yüz olacak. Hiç gaza basmadım. Otomobil ufak ufak akıyor. Bataryayı şarj ediyor. Elektrik motorunu da devreye almış oluyor. Peki hep elektrik motorundan bahsettik. Biraz da içten yanmalı motordan bahsedelim. Bu otomobilde ilk kez kullanılan yepyeni bir beş litrelik dört silindirli ve turbo beslemeli benzinli bir motor var. Bunu zaten önceden söylemiştik. yüz otuz beygir güç üretiyor. iki yüz kırk Newton metrede tork değeri var. Ve bu rakamlarla şu anki Fiat Egea gamındaki en performanslı otomobil bu. Son sürati ise saatte iki yüz yedi kilometre. Bu arada şunu da açığa kavuşturalım. Hibrit sistemler genelde komplike gözükürler. Bu benzinli motor bir yandan da elektrikli motoru destekliyor, aküyü şarj ediyor. Bu sırada gücünden ödün veriyor mu? Ya da daha fazla yakıt tüketiyor mu? Bu sorunun cevabı da hayır. Çünkü bu elektrikli motor şanzımanın içinde. Motordan bağımsız aslında. Hatta tam tersi, elektrikli motor sadece yakıt ekonomisine katkıda bulunmuyor. Aynı zamanda siz gaza bastığınız zaman ara hızlanmalarda, sollamalarda elektrik motorda benzinli motoru destekleyerek daha fazla güç üretiyor ve tabii ki daha fazla tork üretiyor. Peki ekonomi ekonomi dedik ama sonuçta rakamlardan bahsetmedik. Bu otomobil ne kadar yakıyor? Katalog verisine göre Egea Hybrid yüz kilometrede beş ile beş nokta üç litre arasında değişken bir yakıt tüketimine sahip. Tabii ki bu karosere göre ve donanıma göre değişiyor. Bu da performansı sayılabilecek yüz otuz beygir gücünde benzinli bir motora göre oldukça ciddi bir rakam. Ne düşünüyorsunuz? Öyle değil mi? O zaman madem performansı dedik, o zaman buyurun biraz da siz sürün.
Şimdi biraz da donanımlardan bahsedelim. Egea'nın üç tane donanımı var. Street var, Urban var ve Lounge var. Fakat bu paketlerin arasında da yine güvenlik paketi gibi ekstra paketler alabiliyorsunuz cüzi fiyatlara. Dolayısıyla Fiat'ın donanım konusundaki seçenekleri oldukça kuvvetli. Pek bir markada yok. Bahsettiğimiz gibi full L E D farlar, on inç ekranımız, kablosuz şarjımız, kablosuz Apple CarPlay'imiz, kör nokta uyarı sistemimiz, tabela algılama sistemimiz, şerit takip asistanımız, adaptif cruise kontrolümüz vesaire vesaire. Yani bir otomobilde olması gereken her şey Egea'da da artık mevcut. Egea Hybrid ile birlikte tüm Fiat modellerini Fiat Online'dan satın alabiliyorsunuz. Önce gidip modeli seçiyorsunuz, donanımlarını oluşturuyorsunuz, rengini vesaire her şeyini seçiyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Daha da güzeli var, otomobili evinize teslim ediyorlar. Nefis. Zaten tanıtıldığı günden itibaren üç ay içinde tam bin adet Egea Hybrid satılmış. Ve bunların yüzden fazlası Fiat Online'dan satılmış. Yani siz de bu otomobili Fiat Online'dan satın alabilirsiniz. Peki siz nasıl buldunuz yeni Egea Hybrid'i? Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman bu özel videomuzdan şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.